Nasıl, her şey yolunda mı?
Evet efendim.
Heh, tamam, süper.
Ecem.
Heh, nasılsın canım?
Günaydın.
Günaydın. Ben çok heyecanlıyım ya, ölüyorum heyecandan.
İyiyim ben şimdilik ya. Nasıl, yolunda mı her şey?
Yolunda yolunda, merak etme. Bir saate kadar misafirler de gelmiş olur. Ya sen nasıl heyecanlı olmazsın ya? İlk kişisel sergi.
<laughs> Bilmem, gelir herhalde birazdan heyecan. Ha, ben nasıl olmuşum bu arada?
Harika gözüküyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Süper. Ne güzel olmuş burası. Ha, bu arada şuna da bir yer bulmamız lazım.
O ne?
Hiç.
Ay Mahur, inanmıyorum sana ya. Ha, bu ne şimdi? Ya bu adam yüzünden ölümlerden dönmedin mi sen?
Ecem hiç sırası değil gerçekten.
Hayır, tam sırası. Şu etrafına bir bak. Bu adam yüzünden kariyerini harcıyorsun neredeyse. Vallahi bazen şöyle iki tokatlayıp kendine getirmek istiyorum seni.
Dün gördüm.
Nasıl?
Öyle başına kötü bir şeyler gelecek.
Aman bir şey olmaz ona ya. Ne gelecek onun başına? Anca etrafındakilere zarar dokunuyor onun. Sana, kızına.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii.
Ama kimse bana onun gibi bakmadı işte şu hayatta.
Of. Allah'ın cezası herif ya. Ay, kabul ediyorum, cidden çok yakışıklı. Ya bakışları falan da hoş yani. Ama sen yine de çok kaptırma kendini. Bak bugün işimize gücümüze bakalım, tamam mı?
Tamam, tamam. Ama yine de asalım, olur mu?
Tamam, hadi asalım.
Hah. Şurası güzel. Nasıl?
Oldu, çok güzel oldu. Ay inşallah gelmez bugün buraya Mahur.
Sanmam yani. Niye gelsin ki? Haberi yok zaten.
İyi, tamam.